Ve öğretenlerinizdir buyuruyor. Çünkü Kur'an hayat rehberidir. Yaşadığımız şu hayatta asıl amaca ulaşmakta en büyük kaynaktır. Onun için Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğretenlerinizdir diyor. Burada sadece Kur'an'ı lafızdan ibaret saymak hatalı, eksik bir anlayış olur. Kur'an'ı öğreneceğiz, hayatımıza tatbik edeceğiz inşallah Teala. Evet, bu meyanda ilk olarak ibadet nedir? Cenab-ı Hak ayet-i kerimede sizin ibadetiniz olmasa Allah-u Teala size ne diye değer versin buyuruyor. Onun için ilk e, bizlere buradaki dersini sunacak e, Abdülbaki, ibadet nedir? İbadet e, niçin yapılır? Başlıca ibadetlerimiz nelerdir? Mükellef kime denir? Bu gibi şeyleri irdeleyeceğiz. Şimdi Abdülbaki'yi dinlemek üzere kürsüye davet ediyoruz. Buyur Abdülbaki.
Değerli müminler, benim size anlatacağım konu ibadet nedir? Niçin
Allahu Ekber. Subhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarek esmük ve teala ceddük ve celle senaük ve la ilahe gayrük. Allahu Ekber. Ettehiyyatü lillahi ve salatu ve tayyibat. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuhu. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Allahu Ekber. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid.
Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema barekte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahu Ekber. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena ğfirli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Allahu Ekber. Allahümme inna nesta'inuke ve nestağfiruke ve nestehdik ve nu'minu bike ve netubu ileyk ve netevekkelu aleyk ve nusni aleykel hayra
Ben size bugün namazın farzlarını anlatacağım. Namaz, bir Müslüman namazın farz olan bir Müslümana namazın farz olması için şu iki şartın bulunması gerekir. Birincisi akıl sağlığının yerinde olması, ikincisi ise ergenlik çağını geçmiş olmasıdır. Bu şartlar taşıyan bir Müslüman, bir Müslüman namazı kılmak, namaz kılmak istediğinde bir takım esasların bulunması gerekir. Bu esaslar on iki tanedir. Altısı namaza başlamadan öncedir ve bunlara namazın şartları denir. Altısı da namazda, namazın içindedir ve bunlara namazın rükünleri denir. Namazın şartları. Bir. Hadesten taharet. Namaz kılacak kişinin dinen kirlilik durumu sayılan hadesten temizlenmesidir. Abdest ve gusül alarak bu temizlikler gerçekleştirilir. İki. Necasetten taharet. Namaz kılacak kişinin namazı kılacağı yerin, kıyafeti ve bedenini pis olan şeylerden temizlenmesidir. Üç. Setravet. Erkeklerin en az göbek ve diz kapağı arası, kadınların da yüz, eller ve ayaklar dışında bütün vücudunun örtülmesidir. Dört. İstikbali kıble. Namaz kılmak için Kabe'nin bulunduğu yere dönülmesidir. Beş. Vakit. Her namazın kendine ait bir vakti vardır. Bu, bundan dolayı kılınacak namazın vaktinin girmiş olması gerekir. Namazın vakti ezanla ilan edilir. Altı. Niyet. Namaz yalnızca bir takım şekillerin yerine getirilmesi değildir. Bu hareket ve şekillerin namaz kılmak amacıyla yapılması gerekir. Ayrıca, ayrıca kılınacak namazın hangi namaz olduğu bilinmesi gerekir.
Elem tera keyfe feale rabbuke bi ashabil fil. Elem yec'al keydehum fi tadlil ve ersele aleyhim Tayran ebabil termihim bihicaretin min siccil fec'alehum ka'asfin me'kul.
Bismillahirrahmanirrahim. Li'ilafi Kureyş, ilafihim rihleteşşitâi ve's-sayf, felya'budu rabbe hâzel beyt, ellezî ed'amehum min cu'in ve âmenehum min havf.
Bismillahirrahmanirrahim. Era'eytellezî yükezzibu biddin fezâlikellezî yed'u'l yetim ve lâ yahuddu alâ ta'âmil miskin feveylül lil musallin ellezîne hum an salâtihim sâhun ellezîne hum yurâun ve yemne'ûnel mâun. Bismillahirrahmanirrahim. İnnâ a'taynâkel kevser fesalli li rabbike venher inne şâni'eke huvel ebter.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul ya eyyuhel kafirun, la a'budu ma ta'budun, ve la entum abidun ma a'bud, ve la ene abidun ma abedtum, ve la entum abidun ma a'bud, lekum dinukum veliyedin.
Bismillahirrahmanirrahim. İzâ câe nesrullâhi vel feth ve ra'eyten nâse yedhulûne fî dînillâhi.
Halil İbrahim'i, Oğuz Eren'i ve e, Ümit'i davet ediyorum. Buyurun çocuklar.
Günler. Günlerden cuma, Uhud'a gelenler var. Medine yolu toz duman, Uhud'a gelenler var. Bir dağılsa da şu hava, görsek Medine'yi, Münevvere'den Uhud'a gelenleri. Bir görsek Allah Resulü'nü ve Eroğlu erlerini. Bakın göründüler işte. Atının üzerinde evrenin efendisi, cihanın göz bebeği, Uhud'un sevgilisi.
Sağında ve solunda ashab-ı guzin, önünde ise iki üveyk yürüyor. Biri Sad bin Muaz, diğeri Sad bin Ubade. Allah'ım bu ne edep! Atlarının bile başı yerde. Hazreti Ali yürüyor. Birkaç saniye, bir tek hamle. Allah'ın aslanı dimdik ayakta. Kureyş'in sancağı ise yerde. Ardından bir başkası yükseltiyor sancağı. Ama bilmiyor ki bu defa kim var Uhud meydanında. Gökyüzünde yıldırımlar, yeryüzünde Hamza var. Asıl şimdi başladı Uhud'un türküsü. Tam üç katı orduyla peygamber ordusu göz göze ve diş dişe.
Uhud'da yiğitler var. İşte Ebu Dücane. Kılıcın üzerinde bir yazı. Korkaklıkta ar, ilerlemekte şeref var. İşte Musab bin Ümeyr. Zırhını giyince nasıl da peygambere benziyor. Ve döne döne savaşan Hazreti Hamza. Ben Allah'ın arslanıyım diyor. Ebu Katade'ye bakın. Bakın bir ok fırlıyor müşrik yayından. Bir ok havayı yara yara geliyor. Hedefte Resulullah var. İşte Ebu Katade. Okun fahri kainata doğru gittiğini görünce Allah'ı andı önce ve uzattı başını. Ok Katade'nin gözüne saplandı. Uhud'da yiğitler var. Şirk ordusunu bozguna uğratan Ömer bin Hattab'a bakın. Gözleri çakmak çakmak. Ama telaş var yüzünde Hazreti Ömer'in. Bu ne hal ey Ömer? Düşman hüsran yaşarken, zafer kazanılmışken, bu ne hal ey koca Ömer? Niçin okçular tepesine bakıyorsun? Neler oluyor orada? Niye iniyor okçular aynı tepesinden?
Bir ses ortalığı velveleye verdi. Muhammed öldürüldü! Muhammed öldürüldü! Eğer öldürüldüyse ben niye yaşıyorum diyen Enes bin Nadr atıldı küfrün alevlerinin arasına. Artık yaşlı gözler sevgili arıyor. Ka'b bin Malik Hazretleri'nin sesi duyuldu. Resulullah yaşıyor. Allah'ın Resulü yaşıyor. Onu miğferinin arasından ışıl ışıl parlayan gözlerinden tanıdım. Habibullah yaşıyor. Onu şefkat dolu gözlerinden tanıdım. Ashab-ı Güzin'in sevincine bir bakın. Uhud'un sevincine bir bakın. Hazreti Hamza duydu ya, bu yeter. Resulullah yaşıyor ya, bu yeter. Yine daldı Hamza Kureyş'in dalgalarına. Ama savaşırken bir ara sendeledi Hamza ve boşlukta bir mızrak belirdi. Ey Hamza!
Uhud'a her alışımızda kaç mümin girmek ister mızrakla senin yanına. Kaç mümin keşke ben öleydim, keşke mızrak benim sineme saplansaydı der. Ama şehitlerin seyyidi sensin, şehitlerin efendisi sensin. Uhud'da şehitler var. Resul-i Zişan'ın gözlerinden boşalan yaş Hamza'yı yıkar gibiydi. Fahri kainat hiç bu kadar elem duymamıştı. Hiç bu kadar üzülmemişti. Ve amcasına hiç böyle seslenmemişti. Ey Resulullah'ın amcası Hamza! Ey Allah'ın ve Resulünün aslanı Hamza! Ey hayırlar işleyen Hamza! Ey, ey Resulullah'a koruyucu olan Hamza! Allah sana rahmet etsin. Eğer senden sonra yas tutmak gerekseydi, sevinmeyi bırakıp sana yas tutardı. Ve bir ayet yankılanıyor Ahzab dalından. Müminlerden öyle yiğitler vardı ki onlar
Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa hu el hayyul kayyum. La te'huzuhu sinetun ve la nevm. Lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Men zellezî yeşfe'u indehu illa biiznih. Ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfehum ve la yuhitûne bi şey'in min ilmihi illa bima şa'a. Vesi'a kürsiyyühü's semâvâti vel ard ve lâ ye'ûduhu hifzuhumâ ve huvel aliyyul azîm. Sadakallâhul azîm.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.